Bakışlarım dondu sanki, yüreğim donunca. Nasıl da manasız bakıyorum etrafa. Görmesin istiyorum hiç kimse gözlerimi. Görmesin hiç kimse hüzün tanelerimi. Susuyorum artık derin derin. Nasıl da konuşmak istiyorum oysa. Saatlerce susmadan konuşmak istiyorum. Tüm biriktirdiklerimi en başından başlayıp sonuna kadar anlatmak istiyorum. Anlatmak yetmez, biliyorum. Anlaşılmak da istiyorum. Bir el istiyorum başımda. Saçlarıma dokunsun istiyorum. Tüm bedenimden söküp alsın yalnızlığımı tılsımıyla. Bir el istiyorum. Dokunsun saçlarıma. Bir göz istiyorum gözlerimde. Anlamsız bakan gözlerimin içini görsün. Bir omuz istiyorum. Başımı yaslayıp uzun uzun ağlayabileceğim. Yıllardır biriktirdiğim hüzün tanelerini tek tek dökebileceğim. Ona yaslanınca her şeyi unutmak istiyorum. Sıcacık olmak, içimi huzur kaplasın istiyorum. Hiç konuşmadan saatlerce orada kalmak, hiç konuşmadan anlaşılabilmek istiyorum. Biliyorum ne de çok şey istiyorum. Bunların sadece puslu bir hayal olduğunu da biliyorum.
Seni bende var edişin aslında sadece bende olduğunu, aslında sadece bir hayal olduğunu çok iyi biliyorum. Ama yine de seni çok özlüyorum. Yine de çok üşüyorum. Ve yine de seni istiyorum. Ben hüzünlerime geri dönüyorum. Geri dönüyorum.